Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Bahar ve Bağnalı ile birlikte rolleri yine değiştiriyoruz. Anneannemizin evine geldik. Burada da rolleri değiştirmek istedik. Şimdi kim bebek olacak? Bağnalı bebek olacak. Bahar anne olacak. Ben de abla olayım mı ya? Hmm. Olur mu? Olur. Tamam ben de ablayım o zaman. Ben anne. Sen anne. Sen. hayır sen annesin. Ben zaten anneyim anneciğim o zaman rolleri değiştirmiş olmuyoruz ki sadece Bağnalı bebek olmuş oluyor. Sen annesin tamam mı? Hadi o zaman Bahar'cığım sen üstünü giyin gel. Ben böyle bebek gibi zaten. Hadi bakalım Bahar üstünü giysin gelsin. Sonra videomuz başlasın. Bahar daha video başlamadan bebek oldu bile arkadaşlar. Ay nerede kaldı bu annemiz ya? Annemiz neredesin? Aa giyinmiş gelmiş kafasına da bağlamış tülbenti. Daha başın mı da hemen sen başını bağladın anne ya. Baksana sabahtan beri kardeşim ağlıyor. Neredesin sen? <laughs> Üstünü mü giyiniyordun? Anne yapılacak bir sürü de iş vardı. Onları da yaptın mı bari? Yapıyordum. Ay anne ya of biz de çok yorulduk. Kardeşimle oyun oynamaktan değil mi bebeş? <laughs> Bebiş hiç konuşamıyor. Aa ne yaptın anne? Çocuğu ağlattın ya. Nasıl seviyorsun? Kızım benim bunu bir ayağımda sallan. Anne bence de baksana uykusu geldi herhalde. Ay dili de masmavi olmuş. Anne bu yaramaz gene neydi ya? Hiç rahat durmuyor bu yaramaz. Allah'ım yarabbim şımarıyor ya. Anne seni görünce çok şımarıyor biliyor musun? Anne biz seninle beraber birazcık oyun oynayalım mı? Kızım ya bir dur ya. Kardeşim, hep kardeşimle duruyor. ilgileniyorsun. Hep kardeşimle Mesela ilgileniyorsun. Bana ne hep onu seviyorsun. Hiç beni sevmez. Aa gözlüğünü aldı annemin. Ne yapıyorsun? Bırak bakayım annemin gözlüğünü. Yaramaz seni. Dilinde masmavi zaten. Anne, Değil onu uyutunca de. beraber oyun oynayalım mı anne? Oh, oh, oh. Anne, olur mu? Olur. Anne, ne oldu? Sen ben de hiç oyun oynamıyorsun anne. Ama tamam. Hadi piş piş. piş, piş. Hadi bebek uyut. Anne ya bebek. yoksa emziğini istiyor. Oh. Anne, ben onun emziğini aldım. Geleyim mi hemen? Tamam anne, ben kardeşim emziğini oh. hemen getireyim. Ay, annemi de hiç rahat bırakmıyor bu yaramaz. Ay, şurada kardeşimin emziği vardı. Hemen şunu götüreyim anneme de. Versin hemen sustursun o yaramazı. Anne getirdim bak. Emziği buldum anne al. al. anne. Hadi bebiş uyu da ya. Anne ne yapıyorsun? Ya? Anne sen niye emiyorsun o bebişin ya? Aa bebeğin emziğini alıyor. Nasıl anne bu ya? Ağzını acıttın anne ya. Dikkat etsene. Ver bakayım. Ver anne onu. Allah'ım yardım. Anne ya sen ne biçim bir annesin? Niye sen bebeğinle doğru ilgilenmiyorsun? Bak uyuyacak. Anne hadi bebişi uyut da artık birazcık oyun oynayalım ya. Hep onunla ilgileniyorsun. Hadi. Aa, ayağa kalkıyor. Ne istiyor ya? Aa, ayağa kalktı. Anne seni özlemiş herhalde ya. Anne o bebişi bırak hadi oyun oynayalım ya. Hadi bebiş. O zaman biz bebişle oyun oynayalım. Sen bebişin mamasını getir anne hadi. Bebişe süt getir. Bebiş süt istiyor bir yeri onda. Gel. Allah ne oldu bebiş? Ay anne senin gitmeni istemiyor. Sana ağlıyor. Mamış sana. Mamış. Anne sana mamiş getirsin tamam mı kardeşim? Biz seninle oyun oynayalım birazcık. Gel hadi oyun oynayalım. Bana da ver emzi ya. Ben de, ben de Hep sen ya. Of ben istiyorum. Ay hep sen istiyorsun. <laughs> çok tatlıymış bu da. Oh, oh. benim oğlum. Ben mi ya. Ya hep sen alıyorsun. Kardeşim hadi oyun oynayalım mı? Saklambaç oynayalım mı senle? Hadi ben yumuyorum, sen saklan tamam mı? Olur mu? Annem gelene kadar oyun oynayalım. Tamam hadi saklan sen. 1, 2, 3, 4... Sobe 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 yakaladım seni sobe sobe. Oh, oh canıma değsin. Oh, canıma değsin. Oh, oh, oh. Anne hiçbir şey olmuyor. Anne o hiçbir şey olmuyor. Bu yaramazlık anne. yaptı. Anne. Yaramazlık yaptı anne. Benim sözümü de hiç dinlemedi. Anne onu ben düzgünce kapatayım mı? Hadi sen doğru mi? kapat. Hayır anne baksana ağzı açık olacak yoksa. Evet yanlış kapatmışsın. Dökülür öyle. Hadi. Anne versene. Anne bana ver ya. Önce ben birazcık içeceğim anne. Ver hadi. ya. Ver ben içeceğim. Ay yaman içme ben. Hadi anne hadi. hayır ya. Vermeyeceğim sana hadi. ya. Benim ben. sütüm de o ya. Hep kardeşime veriyor. Hep onunla hadi ilgileniyor ben annem. Ben Niye beni sevmiyor? Anne sen beni neden sevmiyorsun? Hep kardeşime ilgileniyorsun. Ama hep kardeşimle ilgileniyoruz. Bana niye bir süt getirmedin? Hep onu seviyorsun. de sizde? Ben Benle de konuşmayın. <laughs> ben de bir süt istiyorum. Ben tek misin bana? Ya yazın. Ben de, ne bitireceğim. Hayır. <laughs> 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 Şaka yaptım. Geri verdim işte. Anne ya hadi bebiş uyuyacaktı. Meral bir oyun oynayacaktık. Tamam. <laughs> Anne yavaş şey yapayım mı ben? Ben burada uyuyor numarası yapayım mı? Şuraya yatayım mı ben? <laughs> Tamam ben buraya yatıyorum sen kardeşim uyut tamam mı? Hadi piş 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 piş. Eee piş piş. E, bebek eee e. anne istersen şöyle yapar. Anne onu ben ayağımda sallayayım birazcık. Ninni de söylerim ben ona. Sen de o arada oyuncakları hazırla beraber oyun oynayalım tamam mı? Tamam ben şimdi kardeşim sallıyorum anne. Gel kardeşim. Seni ben sallayacağım tamam mı? Gel bakalım bak emziğin de bende. Mamanı bir de sonra emziğini emeceksin. Gel kardeşim hadi yat. Gel bakalım. Anne hadi sen de oyuncaklarımızı getir ya. Hadi bakayım piş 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 yakacağız bebiş. Bitirdin mi? Ama daha bir sürü süt var. Sen içebilirsin hadi bakayım. Piş piş piş. Bir yandan gözlerini kapat. Hadi bebiş seni sallıyorum bak. Eee eee e bebek eee eee. E bebek ee, e e Ay bebek uyuyacak herhalde arkadaşlar Bebek uyuyunca ben de annemle oyun oynayacağım Yaşasın Hadi bebiş yeter artık ver onu. Hadi bitsin ya yeter artık aç bakayım ağzı mı hemen burada hadi. Pis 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 Eee e, bebek eee. Bebek uyuyunca ben annemle oyun oynayacağım yaşasın. Hadi bebek artık gözlerini kapat piş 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 piş. Uyumak üzere. Ben şimdi bebeği yere bu koyacağım arkadaşlar. Annem onu yerine yatacak sonra biz annemle güzel güzel oyunlar oynayacağız. Aa uyudu bile arkadaşlar bebiş. Sonunda bu Ali uyudu. Annem nerede kaldı? kesirdin mi anne? Hey, neler kesirdin böyle? Ay çok güzel oyuncaklar. Çok güzel oyuncaklar getirdim bir de. Sana atışın, gitsin, Ay ne neler getirdin anne ya? Bakayım mı yani. hepsine? Hep, hepsine, hani hepsine bunu bakacağım de, ya. Bak. Ha, bakayım mı? Ama niye ya? Hepsini görmek istedim. Oh! Anne bunu kızartmasın da yapar mıyız ya? Hadi. Yaşasın. Hadi. Hı -hı. Anne hadi. ama bebeşin uyanmaması lazım. Birazcık sessiz olun bakayım. Ay bebeşin mışıl mışıl uyuyor. Hadi. Anne bunların hepsinin tadına bakabiliriz değil mi? Yaşasın. Başka Şöyle, neler çıkacak poşetten? Kızım, dört tane şey aldım. O oh, bu kek değil mi bunlar Osman'ın keklerinden hem de ayıcıklı kek. Yaşasın. Ya şey hmm. <laughs> Celibon, Celi onları çok seviyorum. Ben de bundan aldım. Ben anne, seviyorum. anne, anne ben bunu yiyebilir miyim şimdi? Ne olur anne yiyeyim ya. Çok güzel görünüyor. bir de bir tane olur. Hı, çok güzelmiş. Ay acaba hangisini yesem ya? Ay. Ah! Bebiş sen niye uyandın? Anne bana ne ya? Ben kardeşimle paylaşmak istemiyorum. Hayır o benim. Ya versene şunu Ay, ya. Bana ne anne Bana ne anne ya? Ondan bir tane almışsın. Hemen geldi onu aldı. Tamam sen bunu bana ver. Hadi sen ben bunlardan yedin al, yedin al tamam mı? Anne ben bunu açıp yemek istiyorum ya. Ay çok güzel. Ay Allah düştü ya çikolata. Ben bunu yiyeceğim. Bir de bundan yiyeceğim. Bir de bundan bir de bundan. Anne hepsinden yemek istiyorum bak. Ben kendikiler alıyorum. Ben bunlar benim. Şu benim. Bir de bunları da ortak yeriz tamam mı? Tamam. Bunlar benim bağımlar tamam bebiş? Bakalım mı? Tamam anne hepsinin tadına bakalım. Biz ilk önce bir arkadaşlarımıza bay bay yapalım mı? Gelişiniz arkadaşlar. arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı videomuzu beğenmeyi Ay, like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Ay çok yorgunum Bahar ne yapıyor bir bakayım. Bahar anneciğim ne yapıyorsun? Ben öyle, öyle Anneciğim ya ben biraz yorgun hissediyorum kendimi. Gideceğim birazcık uyuyacağım, kestireceğim. Sen kendi oyun oynarsın tamam. değil mi? Anne iyi uykular. Sağ ol aşkım hadi bakalım. Ay gideyim de yatayım bari ben birazcık. Bahar da tablet ile oyun oynasın. Aa kapı çaldı. Hemen gideyim de bakayım annem uyanmasın. Aa Vevney niye buraya? Bahar merhaba arkadaşım ben geldim ama annemin duymaması lazım burada olduğumu tamam mı? Sakın kimseye söyleme. Tamam tamam Beyze ha, hemen içeri geldi annem duymasın konuşuruz. Arkadaşım başıma gelenleri hiç sorma. Annem beni Nevermore Akademisi'ne gönderecek, biliyor musun? Ben oraya gitmek istemiyorum. O yüzden de sizin evde saklanacağım, tamam mı? Sakın sen de annene söyleme. Tamam, ben sana bir yer ayarlayacağım. Hemen oraya gidelim, hadi. Bahar, ne yapacağım ben? Çok korkuyorum gerçekten ya. Ne olacak şimdi? Annem beni ya okula gönderirse. Hadi azıcık konuşalım hadi gel. Tamam hadi konuşalım ama bir şey söyleyeceğim. Annene sakın söyleme tamam mı? Çünkü senin annen duyarsa benim annemle arkadaşlar ya hemen ona haber verir. Ve annem duyarsa beni gelir alır ve o Nevermore Akademisi'ne gönderir. Ben oraya gitmek istemiyorum. Ve oradaki hiç kimseyi sevmiyorum. Sadece seni seviyorum. Tamam Vezne ben sana güzel bir, bir yer buldum. Annem çok derin uykuda şu an uyanmaz. Emin misin Bahar? Ya uyanırsa ben ne yapacağım? Hemen anneme haber verir. Beni saklaman lazım. Ama nereye saklansak? Bir şey söyleyeceğim. Ben sana bir yer hazırladım. Hadi gidelim mi? Tamam. Hadi gidelim beni hemen sakla. Annen gelirse ya da benim annem gelirse beni hiç görmedin. Tamam mı? Tamam. Ay kapı mı çaldı az önce ya? Allah Allah biri mi geldi yoksa? Ben gideyim Bahar'a bir sorayım. Oh saklanacağım. Annem beni görmesin. Ha buraya ama ama ya beni görürse burası çok kolay olmadı mı Bahar sence? Yok, hiç defa saklanıyorsun buraya. Annem beni bulursa ne yapacağız? Peki çok korkuyorum. Ay Bahar! Bahar anneciğim. Efendim anne. Kızım az önce kapı çaldı. Kim geldi? Anne çocuklar basmış. Yanlışlıkla mı basmışlar? Emin. Emin misin? Evet. Ben bir sesler falan duydum sanki sen biriyle konuşuyordun. Yok. Emin misin? Anne, telefon çaldı da, ay tablet çaldı da ondan. O, o, Tabletle mi konuşuyordun? <laughs> evet. Allah Allah ya. Hi! Aa, vezne? Senin burada ne işin var? Bahar anneciğim, hani kimse gelmemişti hemen de dalga mı geçiyorsun? Vezne gelmiş anneciğim. E, ee, anne. Vezne dedi ki hiç kimseye söyleme dedi de. Aa, Bahar neden hemen söyledin benim geldiğimi? Ay yakalandık diye hemen bütün sırlarımızı ben, açığa çıkardın. Ben söylemedim ki annem bana söyledi. Olsun neden söyledin hemen annene? İyi de Vezney burada olduğumu bilmemi neden istemiyorsun bakayım sen? Ee, şey hmm, şeyden dolayı hiç öylesine ya yoksa başka hiçbir şey yok Kızlar siz ne karıştırıyorsunuz bakayım. Söyleyin bana. Anne hiçbir şey karıştırmıyorum. Ne bir şey karıştırması diyorsun ya. Anlamadım hiç. E niye Vezney saklanıyor peki? Bilmiyorum anne. Kendi başına saklanmış. Ben de burada tabletimle oynuyordum. E sen bana o zaman niye Vezney'in geldiğini söylemedi Siz ikiniz bir işler karıştırıyorsunuz. Vezney çık bakayım oradan sende de. Teyze ya çıkmasaydım daha iyiydi ama neyse tamam çıkayım bari. Kızım bak siz bir anne, işler karıştırıyorsunuz. Ederim, anne. Ee, orada oturabilir. <laughs> yuvası mıymış? Saçmalamayın. Orası hiç yuvası olur mu? Vezney, Bahar düzgün düzgün Oyun oynayın, kavga etmeyin ee, tamam abi, mı? Bir şey söyleyeceğim de. Ee, Söyle bakalım. Ee, Vezney şeye git bir, bir okula gidecekmiş. Okuldan e, şey. E... Okula mı gitmek istemiyor yoksa? Evet. Neden gitmek istemiyorsun Vezney? Aa teyze ben orayı hiç sevmiyorum. Orası hiç güzel bir okul değil. İyi de Bezney bunu annen, ailen karar verir. Hmm, demek ki sen annenden kaçtın. Evet anne. E annesi hı gelirse hı? ne yapacağız şimdi? Anne bence saklayalım bir yere. Bahar annesi çok tehlikeli biri biliyorsun. Evet. Sihir falan yapıyor. Anneciğim ya bize bir şey yapar. Gönder anne, bak Bezney'i. Vezney'i. Bak. De, sen burada dur tamam mı? Annen çok kızar bize. Anneciğim Bezney'i bu evden göndermemiz lazım. Gönderelim onu. Hayır, Bahar bak başımıza bir iş gelirse valla babana Hayır, seni söylerim. Söyle. Of ya. gel buraya gel. Of ay benim bu kızla başım belada ya ne yapacağım şimdi annesi gelirse. Ay bu Vezney'in annesi falan gelirse ne yapacağım. Hii, i̇şte kafa çalıyor. Kesin Vezney'in annesi geldi. Ay ne yapacağım o kadın geldiyse ya. Başımıza çok büyük bela aldık. Aa merhaba. Merhaba hanımefendi hoş geldiniz. Ne hoş gelmesi? Benim kızım nerede bakayım? Vezney burada mı? Eee Vezney mi? Ee, gerçekten hiçbir şeyden haberim yok benim. <laughs> Yalan söylüyorsunuz. Yalan söylüyorsunuz siz. O Vezney kesin burada. Bahar'ın yanına gelmiştir o. Çekil bakayım sen şöyle çekil. Şimdi ben bulacağım o Vezney'i. Ay tamam tamam gel gelin bakalım ama e, vezney burada olmayabilir biliyor musunuz vezney herhalde başka bir arkadaşına gitti yalan söylüyorsan eğer seni de yok edeceğim biliyorsun ki benim sihirli güçlerim var baharı da seni de o vezneyi de çok kötü yapacağım vezney neredesin hemen çık ortaya bakayım. Eyvah Bahar duydun mu annem gelmiş ne yapacağız şimdi e Ben ne yapayım gelirse gelsin Ne demek gelirse gelsin bilmiyor musun sen annem beni burada olduğumu öğrenirse sana ve annene çok kötü şeyler yapabilir Sihirlesini kaybedebilir kurbağaya dönüştürebilir her şey yapabilir biliyorsun değil mi bunu Biliyorum annenen hiç korkmu Korkmuyor musun? İyi ee, o zaman ben de anneme senin beni buraya çağırdığını söylerim olur mu Bahar? Hayır. Niye korkmuyordun hani? Baksana hemen korktun. Tamam tamam tamam. Bak beni bir yere sakla yoksa seni anneme söylerim tamam, Bahar. Tamam hemen şuraya. Tamam yerine saklan hemen. Hi, tamam tamam şuraya mı saklanayım? Ama annem beni burada bulursa Bahar inan ki seni söylerim bak. Yok söyleyemezsin ben de seni söylerim geldiğine yo ben annem bana inanır neyse neyse şuraya saklanıyorum bence önüme yastık falan koy annem beni göremesin burada tamam, tamam mı tamam, tamam ben saklanıyorum hemen giriyorum şuraya bezney hemen çık ortaya burada olduğunu biliyorum ay bir dakika bir dakika hanımefendi bir şey söyleyeceğim niye bu kadar sinirlisiniz ki ne demek niye bu kadar sinirliyim o Vezne'yi de o Bahar'da çok kızacağım. Çünkü o Vezne okula gitmemek için buraya saklandı biliyorum ama onu bulacağım. Tamam hadi Bahar'a soralım bakalım. Bahar anneciğim Vezne'yi burada mı? Hayır anne burada yok ki buraya gelmedi. Dışarıda ha? çok uzakta bir park var orada <laughs> oynuyor. Parka gitmiş duydun Yalan söylüyorsunuz her yeri arayacağım ve o Vezne'yi bulacağım. Bahar annesi size de çok büyük bir ceza vereceğim. Benim sihirli güçlerimi biliyorsunuz değil mi? Bahar duydun mu mahvedecek bizi bu kadın. vezneyi nerede? Nereye sakladın? Arıyor vezneyi. Kızım o kadar basit yere niye sakladın? Şimdi bu kadın bulursa ya bizi kaybederse ne yapacağız? Işın varsa falan bir yere. Ne yapacağız o zaman? Hiç bunları düşündün mü? Sana dedim ki o vezneyi gönderelim dedik. Şimdi bittik. Kızım yine kapı çalıyor. Kim geldi gene ya? Allah'ım ya kızım mı? inşallah vezneyin babası falan gelmemiştir başımıza. Ay, Sen mi? burada bekle vezneyin annesinden annesini, daha annesinin oyalamaya çalış ben bakacağım tamam mı tamam. kimin geldiğini hemen gideyim bir bakayım ay kim geldi şey acaba ay ya <laughs> kim geldi? Ay inşallah babası falan değildir. Aa Enis senin ne işin var burada? Arkadaşım vezney buradaymış o yüzden geldim. Hii, arkadaşım vezney falan yok burada ya annesi de burada bize vezneyi arıyor. Annesi buradaysa ben de buradayım ve Vezney buradadır. Hayır Vezney burada değil ya. Hepiniz nereden çıkarttınız bunu? Annesi de geldi. Birazdan babası da gelir. Bütün ailesi gelecek benim başıma. E sen akademide değil miydin? Nasıl izin alıp çıktın bakayım sen oradan? Ee, biliyor musun bu arada e, Vezney'in annesi senin olduğun okula Vezney'i yazacakmış. Ve Vezney'i e okula yazılmak istemediği için bizim evimize... Hii, ay söyledim yanlışlıkla ya. Hı -hı. Lütfen kimseye söyleme. Elit lütfen rica ediyorum. Ben Vezne'nin ailesiyim. Ailesi misin? Ama sadece arkadaşısın. Annesi bak çok gıcık bir kadın. Lütfen ona söyleme yoksa hepimizi sihirle kurbağaya falan dönüştürür Vezne. Lütfen gitme Vezne. Ay Enid, lütfen söyleme Vezne'nin burada olduğunu.